Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 Kasım 2020 kamu görevlilerinin esnek çalıştırılması için genelge yayınlandı arkadaşlar. Bunu videolaştırmak istedik. Hepimizi ilgilendiriyor. Ekranda da görüyorsunuz. Bu genelgeyi sizlere sunacağız. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberleri üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız kamu işçileri adına ve kamu çalışanları adına hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Yazı bugüne ait arkadaşlar, 4-11-2020 İstanbul Valiliğinden geldi. Bu yazı bütün illere de gidecek arkadaşlar. Çünkü korona gittikçe artmaya başladı diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Konusu kamu görevlilerinin çalışılması dağıtım yerlerine diyor. Yeşil kısma da geleceğim. Önce üst tarafa bir bakalım. Covid-19 salgın seyrinin giderek artması nedeniyle salgınla mücadeleyi ve salgının etkilerinin azaltılmasına yönelik faaliyetleri zafiyete uğratmayacak ve kamu hizmetlerini aksatmayacak şekilde çalıştırılma biçimine bakılmaksızın uzaktan çalışma, dönüşümlü çalışma gibi esnek çalışma yöntemlerinin uygulanabileceğine ilişkin kamu çalışanlarına yönelik tedbirleri içeren 2020-11 sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi 26 Ağustos 2020 tarihinde ve sayılı resmi gazetede yayınlanmıştır. İlgili yazımız ekinde gönderilmişti. Bu kapsamda mülki idareleri, il müdürlükleri, sağlık, güvenlik, AFAD, 112 acil çağrı merkezleri müdürlükleri emrinde görevli personel hariç, valiliğimiz birimlerinde çalışan personelin durumlarını değerlendirerek birim amirlerince dönüşümlü çalışma, uzaktan çalışma gibi esnek çalışma yöntemleri uygulanacaktır. Esnek çalışma yöntemlerine ilişkin ilçelerde kaymakamlara, genel idareye bağlı kurum ve kuruluşlarda da kurum amirlerine ihtiyaç ve şartların gerektirdiği özel düzenlemeleri yapma yetkisi ilgili B yazımız ile verilmiştir. Yani arkadaşlar bütün İstanbul'u ilgilendiriyor ki bu yazı yakında bütün Türkiye'ye gönderilecek. Bunda emin olabilirsiniz. Bu itibarla ilimizde uygulamada birliğin sağlanması amacıyla 04.11.2020 tarihinden itibaren, yani 4 Kasım 2020 tarihinden itibaren 60 yaş ve üstü çalışanlara, idareci pozisyonlar olanlar hariç, hamilelere, kronik rahatsızlığı bulunanlara, 10 yaş ve altı çocuğu olan kadın personellere idari izinli sayılarak evden çalışması, yukarıda 4 madde personelin ise dönüşümlü haftalık olarak çalışması, ilçede görevli olup dönüşümlü çalışma esasına göre büroda bulunmayan personelin ihtiyaç duyulması halinde kaymakamlarca il ilçe salgın denetim merkezi, yazı devam ediyor arkadaşlar. İstem mahalle denetim ekiplerinde görevlendirilmesi. 7. Esnek çalışma kapsamında uzaktan veya dönüşümlü çalışan personelin amirlerinin izni dışında görev mahallinden ayrılmaması, hizmetine ihtiyaç duyulanların çağrıldıkları ve görevlerine dönmeleri, dönüşümlü çalışan personelin teması en aza indirmek amacıyla görevde olan personel ile temas etmemesi yönünde gerekli tedbirin alınması, personelin adres ve iletişim bilgilerinin güncel tutulması, 2024 ve 2020-11 sayılı Cumhurbaşkanlığı genelgeleri, bakanlık emirleri ve yukarıda belirtilen hususlara riayet edilmesi, kanunun sorumlu sıralı amirlerce takip edilerek ilgili tüm personele duyurulması ve uygulamada herhangi bir aksaklığa mahal verilmemesi hususunda bilgi ve gereğini arz ve rica ederim. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya. Arkadaşlar dağıtım yerleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, 39 ilçe kaymakamlığına, ilçe belediye başkanlıklarına duyurulacaktır. İçişleri birimlerine, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, valilik birimlerine, yani arkadaşlar tüm kamuda çalışan İstanbul'daki herkesi ilgilendiriyor. Tekrar şu yeşil kısma geliyorum. 60 yaş ve üstü çalışanlara, hamilelere, kronik rahatsızlığı bulunanlara ve 10 yaş ve altı çocuğu olan kadın personelin idari izinli sayılarak evde çalışması, yukarıda 4 madde dışındaki diğer personelin ise dönüşümlü olarak haftalık olarak çalışması diyor arkadaşlar. Bu yazı yakında bir haftaya kalmaz tüm Türkiye'ye de iletilir arkadaşlar. Çünkü korona gittikçe yayılmaya başladı diyorum. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Tekrardan izinler ve haftalık dönüşüm çalışmalar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.